Mercedes bölümünü böylece kapatalım. Ee, hazır en son laf da Ümit abideyken ben en çok şey, söyleyecek şeyi olanın o olduğunu düşünüyorum Ferrari ile ilgili olarak. Ee, Ferrari'nin iki binlerin başındaki dominasyonu, son dönemi ve hani şu yeniden sözde yapılan, yakın zamanda bu hafta içi yapılan sözde yeniden yapılanmayla alakalı neler düşünüyorsun abi?
Ya Ferrari'nin zaten yapılanması doksan beş doksan altı yılında başladı. Araç doksan yedi yılı, doksan sekiz zaten ilk yılı doksan altı yılındaki araç çok kötüydü. İşte doksan dokuz yılı aslında Ferrari dominasyonu bin dokuz yüz doksan dokuzda başlamıştı. İşte o sezon Hakkinen şampiyon oldu. Zaten markalarda Ferrari şampiyon olmuştu. Yine doğru ekip, işte Ross Brawn, işte Rory Byrne, işte Michael Schumacher, Jean Todt, Montezemolo. Hani muhteşem bir kadro. Ferrari'ye başarıyı getirdi. Üst üste şampiyon oldular. iki bin üç sezonunda kıyasıya bir rekabete girdiler. Ama ondan da şampiyon olup, e, sezonu çifte şampiyonlukla kapattılar. Daha sonra yani Ferrari'de çöküş iki bin sekiz yılıyla itibaren başladı. Yani iki bin yedide de iki bin altıda da Ferrari mesela iki bin beşte çok kötüydü. iki bin altı sezonunda iyi olmaya başladı. Renault'un da bir sistemini yasaklatmıştılar. iki bin altıda yine çok iyiler. iki bin yedide iyiler. iki bin sekizde de çok iyiler ama iki bin sekizden sonra zaten pit hataları işte, e, pitte yaşanan, işte o stratejide yaşanan hatalar iki bin sekizden itibaren başladı. Ondan sonra zaten sürekli kötü gitmeye başladı. Örnek veriyorum iki bin on yılında tam, e, Ferrari aslında Serhan Acar da söylüyor. Şampiyonluğu Alonso değil Ferrari kaybetti, kaybettirdi diye. iki bin on iki sezonuna geliyoruz mesela, bakıyoruz. Ben orada şampiyonluğu Alonso'nun, e, Grosjean'ın kazasıyla kaybettiğini düşünmüyorum. E, şampiyonluğu Vettel'in alnının akıyla kazandığını düşünüyorum. Çünkü sezonun ikinci yarışına kadar bir galibiyetle çıkan adam dört yarış üst üste kazanıp şampiyonluğu kazandı. Ki Vettel'in liderken, e, Avrupa Grand Prix'sinde motoru aracı yolda kaldı. Yarışı Alonso kazandı. Hani devam edersek bu şekilde sürekli kötü yönetimler. İşte Domenicali gitti, ondan sonra birini getirdiler. İnan adını bile hatırlamıyorum kaç gün çalıştı.
Marco Mattiacci.
Yani sürekli aynen. Abi yani şu var Ferrari'de. Nasıl anlatayım? Hani bizim, e, Türk hükümetlerinde olur bu. <laughs> Hani çok kötü bir bakanı gönderirsin. Yerine ondan daha kötü bir bakanı getirirsin. Sürekli kötü yönetiliyor. Hani İtalyanlaşma çabası özellikle. Ya Ferrari'de başarı nasıl geldi? İşte İngiliz mühendislerle geldi. İşte Fransız Jean Todt geldi takım patronu olarak, işte Ross Brawn geldi, Rory Byrne geldi. Hani takım o İtalyanlaşma inadından vazgeçti o dönem. Yani biraz daha dışa doğru açıldı. E, gün geldi geçti geçti. Bunlar hep İtalyanlaşma çabasıyla günümüzdeki hale geldi. Ben her zaman söylüyorum. Formula bir tamam, Ferrari en başarılı takım.
Formula birde en çok başarılar elde eden takım ama yani ortada bir başarısızlık var. iki bin on yedi aracını iki bin on altıda ufak bir yavaş yavaş hani geliyoruz havaları vardı. iki bin on beşte özür dilerim. iki bin on altıda geriye gittiler. iki bin on yedide güzel bir başlangıç yaptılar. iki bin on sekizde daha iyiydiler. iki bin on dokuzda bir tek düzlüklerde iyiydiler. Zaten o da az çok ortaya çıktı. Hani günümüze geldik. Hepimiz bir ümitliyiz. Hani bir kapışma bekliyoruz. Hani Mercedes acaba durdurulabilecek mi? Bir bakıyoruz. Elindeki malzemeyi bozan, daha kötü bir hale getiren, hani çıkıp lansmanında tabii aracım daha kötü demeyecektir. Ama böyle bir umut verici konuşup işte araç aynı görülebilir ama hiç <laughs> aynı göründüğü gibi değildir falan diyordu Binotto. Her şeyi farklı, işte kaplaması ayrıdır, vites, vites kutusu ayrıdır. Hani bu şeye kadar da şey bilirsiniz, e, şu e, hani ters grid başlama fikri vardı.
Hı hı.
O ana kadar ben Binotto'nun blöf yaptığını düşünüyordum. Ne zaman ki Ferrari ters grid fikrine destek verdi, ben o gün gerçekten Ferrari'nin kötü olduğuna kanaat getirdim.
<laughs>
Abi hani şu var e, Günay abi. Hani bana bir iş verirsin, bana dersin ki Ümit son sektör sitesini yönet. Ben son sektör sitesini alırım altı bin takipçiyle. Bakarsın ki takipçi sayısını bir senede yüz kişi arttırmışım. Ya sen bana dersin ki ya Ümitçiğim hani sen biraz daha bir şeyler yapman lazım. Ben merak etme diyorum sana. Ertesi sene iki yüz tane takipçi kaybettiriyorum sana. Yani şu an Ferrari'de olan durum tamamen böyle. E sen beni ne yaparsın? Orada tutmazsın ama sen ne yapıyorsun? <laughs> Bana diyorsun ki sen son sektörün genel müdürlüğünden alıyorum. Seni başkanlığına getiriyorum. Şu anda Ferrari'de izlediğimiz durum tamamen öyle yani. İnan tamamen öyle. Ben öyle bir tablo görüyorum. Yani üzülüyorum da, üzülüyorum da abi, gerçekten üzülüyorum.
Düşük profilli takım patronu. <laughs>
Ya yani gerçekten abi hani diyor ya e, geçen bir Vettel sayfası yazmıştı. E, şeyin resmini paylaşmıştı. E, Toto Wolff'un resmini paylaşıp yanına da Binotto'nun resmini koymuştu. <laughs> Yazmıştı buna, buna baktıkça diğerine ekmek veresim gelmiyor diye. Ya sadece sadece adam aracı kötü yönetmiyor. Takımı da kötü yönetiyor.
E, İtalyanların temel huyu bu.
Kardeşim.
Bu e,
Yani bizim Türk siyasetçiler gibi abi oturduğu koltuktan kalkmayı bilmiyorlar. Başarısız da olsalar.
ama o koltuğa geçmek için de ellerinden gelen politikayı sergiliyorlar.
Yapıyorlar.
Bu iki bin işte iki binlerdeki işte e, Jean Todt, Ross Brawn, Schumacher e, ve ekibi ve diğerleri diyebileceğimiz ve saz arkadaşları diyeceğimiz ekip e, başarıları dizerken İtalyanlar halk dahil, basın dahil, kardeşim bu ülkenin mühendisi yok mu? Bu ülkenin pilotu yok mu?
Bu ülkenin e, yöneticisi yok mu? Siz niye Fransız'ı başa geçirip e, aracı İngiliz'e yaptırıp Alman'a sürdürtüyorsunuz? Niye İtalyanlaşmıyor bu ekip diye baskı kurdular. Bakın taraftarlar, taraftarlar, basın ve Ferrari içindeki İtalyan mühendisler.
İnan hatırlıyorum abi. Hatırlıyorum. Hayal meyal.
Montezemolo da bunun da e, çünkü kendi koltuğu gidecek. E, bundan dolayı artık Ferrari'nin değil Schumacher'in adı anılmaya başladı. Schumacher'i sepetledi. Sonradan e, bir kısa süre sonra Jean Todt askıya alındı.
Aynen.
E, Ross Brawn gitti ki Brawn G P öyle başladı aslında. Onu da gitti adam ya. Yani ayağını kaydırdılar adamın. Sonrasını biliyoruz.
Domenicali, Domenicali fena değildi abi. Hani kötünün iyisiydi.
Ya Domenicali eskinin e, yani McLaren'deki Martin Whitmarsh gibi bir adamdı. Eskiden beridir e, Ferrari'de yer almış. Deneyimli bir mühendisti ama demek ki olay İngilizlerde veya işte e, Almanlarda orada bitiyor. Şimdi önümde bir şampiyon listesi var. Bir bakıyorum bin dokuz yüz seksen dörtten bin dokuz yüz doksan sekize kadar tamamen İngiliz takımları şampiyon olmuş. on beş yıl. Bir kere Benetton, geri kalan on dördü McLaren ve Williams arasında değişmiş. Bak seksen dörtten doksan sekize kadar. Demek ki burada bir e, şey var. Bu adamların başarılı olduğu dönemler var. E bunların takımları biliyorsunuz.
Adamların
Ferrari'nin ekibi de zaten Benetton'dan alınıp olduğu gibi getirildi. Sınırsız bütçeyle.
Evet.
E bu da öyle geldi başarı. Yani Ferrari'nin ondan önceki şampiyonluğu seksen üç yılında. Bu mudur yani?
Pilotlarda da yetmiş dokuzda olmuştu abi zaten. O ki- birinci Kimi Raikkonen var ya, o Staker.
Tabii tabii.
<laughs> Kendisine birinci Raikkonen diyorum ben abi. Adam şampiyon olduktan sonra takım bir daha gün yüzü görmedi.
Ee, onu da şöyle söyleyeyim. Mesela geçen az önce yüzdelerden bahsettim ya, başarı yüzdeleri.
Evet.
Hani Mercedes yüzde kırk küsür geçmiyordu da iki bin ikide Ferrari yüzde elli sekizdi. Hani e, rakiplerine taktığı farkın yüzdesi. iki bin beş iki bin altıdaki Renault'un başarılarına bakıyorum. Hani Renault da şampiyon oldu ya sonuçta, üreticiler şampiyon oldu.
Evet.
iki bin beş yüzde dört, dört nokta yetmiş bir. iki bin altı yüzde iki nokta kırk üç. Resmen başarısızlık. Resmen Alonso takımı taşımış. Şampiyon oldular ama kıl payıyla.
Aslında Alon Alonso tak Alonso takımı taşımıştı abi. Hani ya sevmiyorum pek bu şey şans muhabbetini de. Abi hayatımda Alonso kadar hani Hamilton bile onun kadar şanslı değildir yani. İnan buna. Hani İzlemişsindir. İnanılmaz şanslıydı. Yeteneğine, sürüşüne, performansına lafım yok.
Ya olabilir. Önemli değil. Sezon sezon boyunca şanslı olamaz. Yani tüm sezon şanslı olamaz. Bak iki bin beş iki bin altıda
bir yerlerde bir şeyleri doğru yapman lazım.
Renault aracının çapını görüyorsun. yüzde dört, yüzde iki. Demek ki bu adamlar ucu ucuna şampiyon olmuşlar. Yani aslında Ferrari iyiymiş. Bunlar bir şekilde aradan sıyrılmışlar. Bu kadar basit.
Chat'te biri Alonso ve şans soru işareti yazmış. <laughs>
Ha? iki bin beş, iki bin beş iki bin altı yılı kim yazmış? Bakayım. Baskül kardeşim, yani ben çok sıkı bir Raikkonen fanıyım. Yani iki bin beş sezonunu, altı sezonunu inan yarış yarış seninle analiz ede-, edebilirim yani. Bütün şansını orada kullandı. Emre Cihan'ın söylediği gibi kariyerinin bütün şansını orada kullandı.
<laughs>
Baskül'ün bahsettiği muhtemelen son dönemde yaptığı kötü tercihler, arkalarda sürünmesi falan.
Bitti, bitti. Evet.
E yani evet.
Abi iki bin altı o Schumacher'in motorunun patladığı gün Japonya Suzuka'da o motorun patladığı an Alonso'nun bütün şansı bitti. O günden sonra bir de Alonso'yu ben şansla ilgili hiçbir yerde görmedim yani.
<laughs> Aynı cümlede bile geçmedi.
Yo, iki bin on iki, iki bin on ikide de gördük. iki bin on ikide e, Alonso'nun şampiyonluğu o kadar uzun son yarışa kadar taşıyabilmesinin bir tane sebebi var. Tek bir parça. Biliyor musunuz?
Hayır, ben bilmiyorum.
Renault'un alternatörü.
Biz Aynen.
Aa, bu Red... Nerede yarış dışı kalmıştı Vettel ya? Singapur muydu?
üç dört yerde büyük sorun yaşadılar.
Hatırladım şimdi ya söyleyince. Bayağı olay olmuştu o.
Evet. Bu kadar basit. Yani Alonso da e, tamam son puanları aldı. Dişiyle tırnağıyla alabildiği kadarını aldı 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 ama ona izin veren Vettel'in onu bunun veya Webber'in yolda kalmalarıydı. Bu kadar basit. Gerek, gerekirse e, alternatör sorunu oldular, yarışı kaybettiler. Gerekirse aynı alternatör sorununa sıralamaya çıkamadılar adamlar, yolda kaldılar, bir şeyler oldu. Dolayısıyla e, Renault'un e, Magneti Marelli'den aldığı e, hani İtalyan Ferrari'ye ait olan bir şirket, doğrusu Fiat'a ait olan bir şirket olan Magneti Marelli'den almakta ısrar ettiği alternatörler yüzünden oldu. Hatta adamlar gösteri aracı bile alternatörden kalmış diye. <laughs> Öyle bir sorun vardı. O da ayrı bir detaydır. Ee, genelde unut, herkesin bildiği ama temelde unutulan bir şeydir o.
Doğru.
Matematiğe vurduğunda e, alternatör artı Renault <laughs> şey Alonso oluyor. O başarı.
Peki hala Ferrari'den gelecek için iki bin yirmi iki için bir umudunuz var mı?
Niye hep Ferrari konuşuyoruz?
Ferrari bölümündeyiz.
Öyle mi? Peki Mercedes'in dominasyonunda niye Ferrari'nin dominasyonuna atladık da aradaki Red Bull Racing Renault'u es geçtik?
Sona bırakırız demiştim ama.
Ha öyle mi demiştik? Tamam öyle yapalım.
Aynen.
Ferrari'de gelecek görüyor muyuz? Şimdi ee, Bu kadar. <laughs> Böyle deyip bırakabilirim yani.
Ee, Binotto'nun e, anlattığı videoyu açalım. <laughs> Yayını kapatalım sonra.
Ha şeydi o, neydi o dayı vardı bir tane.
Dımbıllan Reis.
Dımbıllan mıydı o? <laughs> Dımbıllan. Ama şimdi Binotto'nun da orada suçu yok. Bakma onun yerine de başka adam gelse aynı rezillik olacak. Yani bu, de, bu dediğimiz olay Montezemolo'nun Schumacher'i, Brown'ı ve e, şeyi neydi o?
Hı hı.
Todt'u göndermesiyle başlayan, sonrasında başarı gelmeyince birkaç İtalyan'ı daha sepetledikleri, aslında başarılı İtalyanları da hep arada kaynattılar. Onlar Aldo Costa gibi gittiler e, şeye, Mercedes'e geçtiler filan. Adamların James Allison getirmelerine acayip şaşırmıştım ben. Nasıl oldular da bu adamlar İngiliz'i aldılar filan diye. O konuda da bahtsızlık yaşadılar. E, Allison'ın eşi İngiltere'de hani çocuklarına çocuklarına ilgilenen eşi menenjit miydi? Neydi o hastalık? E, aniden ölünce e, çocuklarına bakmak için İngiltere'ye dönmek zorunda kaldı adam. Onun için çok kötü bir durum. Yani yıkılmıştır eminim ama helal olsun hiç belli etmedi. O da Ferrari'nin büyük şanssızlığıdır. Ondan sonra İtalyan İtalyan yürüdüler. Neydi o? E, Marchionne sayesinde.
<laughs> Abi o kaç gün çalışmıştı harbiden?
Kim?
Mattiacci diyorsun sen sanırım. Marchionne Suveter Reis büyük başkan.
Yok. Marchionne, Marchionne'den bahsediyorum.
Aynen aynen.
Yok, e, Ümit abi Ma-
Ha pardon, ben, ben
Mattiacci
Mattiacci'den bahsetti.
isimleri karıştırdım. <laughs> Aynen.
e, Ma- Mattiacci e, Ferrari'nin e, Amerika Ferrari Yol Otomobili e, şirketinin e, Amerika'daki satış sorumlusuydu. Oradaki C E O'su muydu? Bir şeysiydi. Çok başarılıydı. Hatta o Kaliforniya modeline çıkarılmasına ön ayak olan, ya kardeşim üstü açılabilen önden motorlu basit bir şey yapalım. Ferrari logosu çakalım satalım. E, peynir ekmek gibi satar şirketi kurtarırız fikriyle ortaya çıkan ve hakikaten de dediğini yapan, Ferrari markasını hiç bilinmeyen <laughs> Amerika'da tanıtan, gerçekten Amerika'da Ferrari bilinmez. Toyota'yı daha çok bilirler yani, öyle düşün. Orada tanıtan, lüks hale getiren, satan ve Ferrari batmaktan bir kez daha kurtaran bir adamdı. E, bok var gibi takımın başına getirdiler hiç anlamadığı yere. E, çok büyük de bir salaklık yaptı orada. Detayına daha sonra gireriz veya daha önce zaten anlatmıştım. Girmeyelim. O da arada gümbürtüye gitti. Sırada kim var?
Gümbürtüye gidecek mi?
E, Ferrari'den konuşuyorduk en son.
Hı hı. Ee, tamam.
Gelecek görmüyorum dedim ben.
Ümit abi sen ne düşünüyorsun? iki bin yirmi iki ve sonrası için Ferrari'nin geleceğiyle ilgili.
Abi Ferrari'nin geleceğiyle ilgili ya şimdi şöyle bir şey var. Hani birine bir şans verirsin. Hani gerçekten elindeki şansı e, bakarsın ki kötü kullanmıştır. E, İleriye bakarsın, hani bir şans daha vermek istersin. Hani Formula birde hele Ferrari'deyseniz böyle bir lüksünüz yok. Ama ben e, hani gerçekten Ferrari'nin değil, Binotto'nun değil, ben Ferrari'nin başarılı olmasını isterim. Ama baktığımız zaman hani böyle başarılı olacak bir takım göremiyorum yani. Örnek veriyorum bize iki bin on sekiz Japonya sıralama turlarını hatırlayın. Hayatımda gördüğüm en komik kumar oynadılar. Islak kuru zemin, ıslak zemin lastiğiyle çıktılar. O Mercedes'in oradan ıslak lastik, şey battaniye örtüsü, lastik battaniye örtüsü tuzağına mı düştüler? Yani çok kötü bir strateji ekibi var. Hani aracını fabrikada geriye götüren bir ekip var. İşte motor konusunda övdüğümüz, betiyeler düzdüğümüz Binotto'nun aslında motorda hiç dürüst olmadığını gördük. Yani iki bin yirmi iki ve sonrasında ben mevcut Ferrari ekibiyle dört yüz elli milyon dolarla orta sıralarda yer alan Ferrari'nin yüz elli milyon dolarlık bütçeyle hani inan nerelerde olacağını, belki başarılı olabilirler ama bu mevcut kadroyla ben hiç Ferrari'yi önümüzdeki yıllarda başarılı olarak göremiyorum. Çünkü dört yüz elli milyon doları heba eden bir takım patronu ve bir ekip yüz elli milyon dolarla inanın yani o şeyleri, <laughs> o başlıkları atmayı, okumayı heyecanla bekliyorum yani.
İtalyan medyasını <laughs> takip etmek lazım.
Gönül ister. Evet. Hatırlarsın geçen hani İtalya'nın evladı, işte İtalya'nın aslanı Leclerc e, Avustralya'da Avusturya'da Vettel'e bir çarptı. Kendini hala şey simülasyon yarışlarında sanıyorlar diye başlık attılar. Abi İtalyan medyası acımaz yani. Dün aslansın bizim medya gibi.
Yani bizim burada da şeyde futbolda öyle olmuyor mu?
Yani o, ben
Hı hı.
Bir adam bir gol atıyor, o en büyük adam bizim adam.
evet
Sonra e, bir gol atamıyor, böyle uzaya gönderiyor, bir şey yapıyor. Vay efendim bunu takıma niye getirdiniz? Aynı salaklık orada da devam ediyor tabii.
aynen. Sana en güzel örneği vereyim abi. Söyleyeyim bitireceğim. Ee, ben Fenerbahçeliyim. Hani eskiden iyi bir Fenerbahçeliydim. Sıkı bir Fenerbahçeliydim. Artık takip etmiyorum. Baba- Babam fanatik Galatasaraylıdır. Aynı zamanda da Mercedes'i çok sever. Biz yenmekten sıkıldık. Onlar yenilmekten sıkılmadı der. Ee, hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Galatasaray'ın bir maçını izliyoruz. Ee, işte dedi ya bu Fatih Terim'in Allah belasını versin. Niye dedi Ayhan oyunu almıyor? beş dakika sonra Ayhan'ı <laughs> Fatih Terim babamın sesini duydu. Ayhan'ı oyun aldı. Baktım Ayhan gol kaçırdı. Babam dedi Allah dedi bu Fatih Terim'in belasını versin dedi. İnsan dedi Ayhan dedi gibi topçu dedi Galatasaray'da dedi oynatır mı? Yani o hesap yani abi.
<laughs>
<laughs> O hesap yani. İtalyan medyası da aynı bu hesap.
Beş dakikada değişir bütün işler.
Benziyoruz. Evet.
Tabii ya.
<laughs> Evet.
Artık Akdenizlilik kanı mıdır nedir yani? Benziyoruz İtalyanlarla biraz. Ee, aslında şu an hani Ferrari'nin içinde bulunduğu durum da biraz şeyi andırıyor. Yani Türkiye'de şu an futbolda mesela çok tartışılan yabancı kuralı mevzusu var. İşte ee, takımlar on bir kişi yabancı ile oynamasın, yedi olsun, beş olsun, sekiz olsun kısıtlayalım. Ee, işte Güney abinin az önce bahsettiği işte lan İtalyan mühendis mi yok? Elin Fransızı niye burada falan hani muhabbetlerinin birebir aynısı. Hep aynı şeyler.
Ha, acaba şey İtalya'da Formula bir takımlarını yabancı sınırı mı getirir?
<laughs> Hep aynı muhabbetler ya. Saçma sapan işler. Evet.